Değerli basın, değerli İnegöl, değerli kamuoyu. Bugün köylerimize, Emir Köyü'nde, köylerimizde gelen bir şikayet üzerine ormanda çalışma yapıldığını, bu çalışmaların yapılırken de aslında yeni ağaçlandırma yapılacağını duyumlarını almışlardı. Bunu daha önce de bana aktarmışlardı. Ama bugün gelen iş makineler sonucu gördüğünüz gibi aşağıda da vurulan sondajda metanın maden tetkik aramanın üstünde e, ablemi var. Ama e, birebir konuştuğumuzdaki oradaki arkadaşların da burada maden aradıklarını e, bizzat söylediler. Bütün gördüğünüz e, takım taklavat da maden arama üzere yapıldığının açık göstergesidir. Bununla ilgili ne muhtarın haberi var, ne köylünün haberi var. Bu tür şeyler olduğunda köylülerin mutlaka ve mutlaka görüşü alınmalı. Asla bir maden aranıyor burada, orman talan ediliyor, kesim yapılıyor ve bu ne köylünün ne de muhtarın bu konuda bir herhangi haberi yok. Burada bir yetkili bulamadık tabii ki. Sadece çalışanlar var. ÇED raporu var mı yok mu olsa dahi önce köylülere sormaları lazım. Bununla ilgili hiçbir çalışma yapılmamış. Aynı bu gördüğünüz sahada iki tane saha var. Ormanların derinliklerinde de birçok yer böyle yollar açılarak, kazılarak e, çalışmalar şu anda devam ediyor. Sondajda vuruluyor. Burada yine Emir Köyü'nde Ömer abimiz var, değerli sakinler var. Onların da görüşlerini alalım. Ee, Ömer abi, e, sen de bu konuda e, düşüncelerini söylersen ben atlamış olmayayım.
Bize bu konuda hiçbir bilgi verilmedi. Ne muhtarlığa, ne ihtiyar heyetine, ne köy halkına. Doğrudan doğruya e, ma- maden teknik arama e, amblemi altında şahısların arama yapıldığını biliyoruz yani. Daha yukarıda da şantiyeleri var, iki yerde daha. Ormanın yukarıda da göstereceğiz size, düz alan kesimi yapılıyor. E, güzelim tabiat örtüsünü yok ediyorlar. E,
Ağaçlar katlediliyor mu?
efendim?
Evet evet.
Katlediliyor,
Ağaçlar katlediliyor.
Tabii ki kesilmişler var aşağı.
katlediliyor. Evet, resmen katlediyorlar yani ormanlarımızı.
Ormanın katli buradadır.
Yarın bizim köyümüzün üzerinde sulama göletimiz var. Burada kirlenecek. Ormanı yok ettiğimiz zaman büyük yağmurlarda göletimiz de olacak. Yani sulama sularımızdan içme sularımıza kadar tehlike arz ediyor.
Benim söyleyeceklerim şu anda bu kadar. Daha yukarıda zaten kesim alanlarını göstereceğiz. Başka şantiyeyi de göstereceğiz sizlere.
Teşekkür ediyorum.
Gördüğünüz gibi.
Teşekkür ediyorum Ömer abi. Gördüğünüz arkadaşlarımız da hepsi e, kö, köydeler.
Aynen. Ben de teşekkür ederim. Geldiğiniz için ayağınıza sağlık.
E, e, biz kamuoyunu bu konuda bilgilendireceğiz.
Aynen.
E, neyin nedir diye.
Vallahi yardımcı olursanız hem bizler için hem Türkiye için faydası
Doğa için.
Ya ül-
olacak yani.
Köy için.
Doğa katlanmasın ya.
Şimdi az önce orada e, gördüğüm şeyler vardı, havuzlar vardı ve havuzlar çamur içerisinde taşmış.
Evet.
E, orada yetkili birisine sorduğum zaman, sorduğumda şunu söyledi. Abi bunlar taşmayacak, kendi kendine devre daim olacak. Öyle bir şey yok.
Nereye
Yok.
Oradan kimyasal bir madde kullanmadan maden arıtamazlar, madeni bulamazlar.
devre daim olacak ki? Atamazlar tabii.
Sızacak olan kimyasal atıklar da aşağıda Emir Gölü'ne girdiği zaman ne tarım kalır ne tabiat kalır.
Hocam eskiden bizim çocukluğumuzda yağmur yağdığı zaman bu ormanlar yoktu bu kadar. Köyümüzün içinden karşı tarafa geçemezdik biz selden. Öyle sel olurdu. E şimdi bu ormanlar kesilse olacağı yarın aynı şekilde.
Evet, evet.
Sel olacak yarın bunu Siyon'dan arayacaklar bu altını. Bu nereye gidecek? Bizim barajımıza gidecek.